İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videolar daha karşınızdayım. İşte e, aslında e, güzel haberler e, yapıyoruz. E, hep bununla ilgili devamlı mesajlar da geliyor. Çok teşekkür ediyorum. E, nedir bu güzel haberler? E, bizim e, sanat camiasında tabii ki böyle hani kötü haberler e, de oluyor ama aslında sanat, onlar çok hepsine sanatçı demek de yanlış. Ya da ünlü, ünlü camiasında. Aslında daha çok ünlü, ünlü demek, daha şöhret, kısa yoldan şöhret demek daha doğru olacak. O tür insanları zaten hani ben e, çok fazla taşımak istemiyorum buraya. Çok böyle <laughs> önemli bir şey olmadığı sürece e, genel olarak aslında gerçekten e, ülkemizde e, bir, bir şeyler yapmaya çalışan, dişi, e, böyle tırnaklarıyla e, çabalayan insanları yapmak bana çok daha mantıklı geliyor. Kim bunlar? Peki başlayalım videomuza. E, konusu e, beğeneceğinizi umuyorum. Nedir? Ee, başarılar. Kerem Bürsin e, biliyorsunuz işte e, artık uluslararası başarılara artık imza atmaya başlayan oyuncular. Disney Plus, e, Çağatay Ulusoy, Hakan Muhafız e, dizisi biliyorsun Netflix'te çok ikinci sezon. E, işte Mehmet Kurtuluş ve Kıvanç Tatlıtuğ Netflix'te yine Into the Night e, ve tabii ki e, burada Kıvanç Tatlıtuğ ayrı bir dizide, bununla bağlantılı olarak ayrı bir dizide e, rol alıyor. E, o, o da onun da çekimleri e, yeni bitti. İkinci sezona başlayacaklarını açıkladı biliyorsunuz bir önceki videoda. E, Kıvanç Tatlıtuğ ve Mehmet Kurtuluş işte bakın böyle uluslararası bir e, yapımda rol alıyorlar. Çok e, aslında önemli. İşte bakın böyle makyaj ustalığı artık konuşuluyor e, yapımlarımızda. E, senaryolar konuşuluyor. E, bu şekilde bir e, Hakan Muhafız dizisinde çok böyle e, güzel bir şekilde e, kendini göstermeyi başardı Çağatay Ulusoy. E, tabii ki e, Mehmet Kurtuluş işte Into the Night dizisi Netflix'te e, ikinci sezonu bitirdi. E, ikinci sezonda da e, son sahnesinde de Kıvanç Tatlıtuğ o diziyle bağlantı olarak işte bu şekilde e, Mehmet <laughs> başka bir Türk olarak Mehmet Kurtuluş'la karşılaştılar. Ee, Kıvanç Tatlıtuğ'un dizisi bununla bağlantılı dedim, deniz altında geçiyor. Bir araştırma e, olaraktan deniz altında geçiyor. Orada öyle bir şekilde rol alıyor Kıvanç Tatlıtuğ. E, o, e, Özge Özpirinççi ile birlikte işte bakın burada e, ikisi birlikte Netflix'te böyle bu, bu e, deniz altında diye e, bir dizide rol alıyorlar.
Ve onun çekimleri birinci sezon bitmiş durumda. Yakında başlayacak. Kıvanç Tatlıtuğ zaten e, dünkü röportajında bundan da bahsetti ve bizim bir önceki videomuzda var. Orada da e, göreceksiniz e, neler söylüyor o diziyle ilgili açıklamaları var. E, tabii ki ben e, aynı zamanda devamlı hani haberini yaptığımız büyük bir gelişme kaydeden Kerem Bürsin'le de ilgili de tabii ki e, değinmeden edemeyeceğiz. Neden? Çünkü kendisi e, iki bin yirmi iki yılında Türkiye'ye Disney Plus geliyor biliyorsunuz. E, başka bir dijital platform, dünya çapında e, sevilen ve e, büyüyen bir platform. E, Kerem Bürsin de oradaki bir yapımda yer alacak. E, büyük ihtimalle herhalde bu, bu senenin iki bin e, sonlarına doğru, yani iki bin yirmi bir sonlarına doğru falan ya da iki bin yirmi ikinin başlarında o çekimlerde başlayacaktır. E, demin de dediğim gibi işte e, Türk oyuncularının artık e, dünyaya açıldığını görüyoruz. Çok güzel bir şey. Aslında tabii daha öncesinde de vardı. E, hani Türk dizileri özellikle hani Orta Doğu aslında e, ve Balkanlar, işte biraz işte Azerbaycan gibi ülkelerde hani çok fazla seyrediliyordu zaten. Hani Rusya gibi. E, dizilerimiz zaten satılıyordu da hatta. Am, e, ve çok güzel hani büyük başarı onlar tabii elde ettiler. Ama e, burada tabii olay çok daha farklılaşmaya başladı. Yani bizim Türk dizilerinde oynayan oyuncular artık yurt dışındaki büyük yapım şirketleri tarafından fark edilmeye başlandılar. Özellikle bu diş, e, dijital platformda e, ların çıkmasıyla birlikte, e, dünyaya yaygınlaşmasıyla birlikte artık e, dünya starı olma yolunda büyük adımlar atmaya başladılar. İşte bakın yani Mehmet Kurtuluş bu Into the Night dizisini size tavsiye ederim. Konusu itibariyle çok ilginç. Birinci sezon, ikinci sezon e, çok ilginç. Ve e, Kıvanç Tatlıtuğ da onun, o diziyle bağlantılı olarak bir e, yapımda yer alacak. Orada da işte deniz altında aynı şekilde e, geçecek olay araştırmacı olarak ve deniz altında geçecek e, o, dizi ve bağlantılı olarak yapılacak. E, ilginç bir konusu var. E, tabii ki Into the Night'ı seyretmenizi hemen tavsiye ederim ki hani Kıvanç Tatlıtuğ'un dizisiyle bağlantılı olduğu için onun başladığı zaman da en azından yabancılık çekmezsiniz. Bağlantısı kurarsınız. Çok e, ilginç bir dizi. Oyunculuklar. Peki bu da önemli. Yani mesela Kıvanç Tatlıtuğ e, ilk çıktığı zamanları hatırlarım. E, siz de hatırlarsınız. Kıvanç Tatlıtuğ kendisini çok çok geliştirdi. Yani e, hani biz diyoruz ya şimdi yeni e, oyuncular var. Şimdi Kerem Bürsin mesela e, tabii o da yani yeni değil aslında. E, ama sonuçta e, hani yeni diyebileceğimiz e, bir oyuncu. O da mesela işte son Sen Çal Kapımı dizisiyle birlikte, Hande Erçel'le birlikte e, bir anda böyle bir e, ivme kazandı.
E, bu aşk dizisi, tabii oyunculuk anlamında da söylüyorum. Dünyada fark edilme, fark edilmesi çok güzel bir şey. Yani şimdi elli, elli yedi ülkeye satıldı dizi. Dolayısıyla orada herkes zaten çok beğenerek izliyor. İşte İtalya'ya gitti, gördünüz nasıl hayran kitlesi var. Eskiden e, tabii ki mutlaka hani daha var oyuncularımız öyle ama e, şimdi oyuncularımız yurt dışına gittiği zaman hele ki böyle e, tanınıyorlarsa, artık böyle pazarlanmışsa dizileri, yurt dışında e, böyle hayran kitlelerine ulaşıyorlar ve imza kuyruğuna giriyor insanlar. Ne kadar güzel bir şey. Ülkemizin e, aslında e, bu sektöre, gerçek anlamda sinema ve dizi sektörüne e, ağırlık vermesinin e, gerekiyor. Yani hem maddi olarak hem bütün imkanlar olarak. Bunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Bu, yani düşünün işte, yani mesela bu şu anki dizi sektörü e, imkanlarını kendi çaplarında zorlayarak yapıyorlar aslında. Yani zor şartlarda yapıyorlar. Bakmayın yani sabah başlayıp akşam gece geç saatlere kadar çalışılan setlerden bahsediyoruz. Normal şartlarda böyle olmaması lazım. Diziler çok uzun çünkü. Ama sonuçta çalışıyorlar ve üretiyorlar. Her gün bir sinema filmi yapıyorlar. Her hafta pardon bir sinema filmi yapıyorlar ve bu çok büyük bir aslında başarıdır. Ve kaliteli yapıyorlar üstelik de. Artık eskisi gibi değil. Eskiden biz dizi e, ithal ederdik Brezilya'dan bilmem nereden. Yabancı diziler, yabancı filmler. Hatta işte görüyorsunuz sinema salonları ve e, televizyonlar artık yerli yapımlar, diziler ve filmler seyirci kitlesine ulaşmayı başardılar. Yoğun ilgi görüyor, reyting alıyor. Ve e, bunda tabii katkısı olan oyuncuları da yadsınamaz. Yani işte Kıvanç Tatlıtuğ, Mehmet Kurtuluş gibi, işte e, Kerem Bürsin gibi oyuncuların e, artık e, dünyaya açılması ve kendilerini ispatlaması çok önemli bir olgu bu e, sektörün e, dünyada tanınmasında. E, yeni projeler gelecek. E, bu arada Hande Erçel'in de dijital platformla konuştuğu ve on, e, onun da bir, e, bir anlaşmaya var, varmaya e, üzere olduğu söylendi bana. Umarım e, o da gerçekleşir. Yani belki de e, bir bakmışsınız Kerem Bürsin'le birlikte böyle bir yeni bir dizi ya da filmde rol alabilirler. O da olabilir. E, ayrıntılar onunla ilgili gelmedi. Ama mutlaka e, bununla ilgili e, önümüzdeki aylarda belli olacaktır ne olacağı. Zaten e, aşkları doğru düzgün gidiyor. Dün, önceki videomda söyledim size. Yani aşklarının artık tamamen çatır çatır dolu düzgün gittiğini ispatlamış oldular. Her karede, her fotoğrafta var. <laughs> Yani böylece onlar hani e, şu anki tabii ki olaylar tamamen hani kendileri iş olay o, işe adamış durumdalar. E, kariyerlerinde tabii bir sürü gelişmeler var. Hani diyorlar ya hani niye evlenmiyorlar falan diye. E, bunlar da e, olduğu için e, mutlaka şey yapacaklar. Zaten ben her zaman bunu söylüyorum. İzleyenler, evlilik bir imzaya bakar. Kerem Bürsin'in bir imzasına bakar, Hande Erçel'in bir imzasına bakar. Asıl önemli olan onlar zaten kendi aralarında e, gönül e, evliliği yapmışlar. E, birlikteler, birlikte yaşıyorlar, işte birlikte vakit geçiriyorlar devamlı, o, birlikte olmakta, birlikte spora gidiyorlar, birlikte e, doğaya gidiyorlar, her e, tatile gidiyorlar. Yani artık zaten e, gönül birlikteliği, evliliği yapmışlar. Bir <laughs> resmi evli, e, resmiyete dökmemişler ama sonuçta birlikteler. Önemli olan aslında onların mutluluğu değil mi yani bu? Tabii ki evleneceklerdir, resmiyete dökeceklerdir. Onu da ilerleyen aylarda mutlaka göreceğiz. Evet, e, işte yani bizim Türkiye starlarımız, işte Kıvanç Tatlıtuğ'u ben gerçekten e, takdir ediyorum ve çok kişilik olarak hem de e, beyefendi olarak çok e, beğenerek e, izlediğim ve sevdiğim bir insandır. E, aynı zamanda o da aynı doğa aşığıdır, çevre aşığıdır. İşte bu, bu duyarlıdır. Ve işte biliyorsunuz yeni bir evliliği de var. E, çok güzel bir aile de, ailesi de e, var. Umarım e, Kerem Bürsin de Hande Erçel'in de olur. Onları da görürüz. Ve e, böylece bizim e, oyuncularımız dünyada e, ses getirmeye devam edecekler ve etmeye devam ediyorlar. Ben bununla ilgili aslında konuşmak istedim. E, tabii ki biz burada yalnızca birkaç örnek verdik. Yani e, daha bir sürü e, bu projede işte Hazal Kayası var, işte e, kadın oyuncuları da tabii eklemek lazım. Yani Beren Saat var, işte Atiye dizisi biliyorsunuz. Yine aynı platformda yayınlanıyor. O var. Ee, onlar da onları da tabii ki var. Hepsini buraya tabii koymadım ama e, onları da e, söylemeden edemeyeceğiz. Biz buraya erkekleri koyduk. E, yanlış anlaşılmasın. E, kadın oyuncularımız da var. E, dünyaya açılan, e, ses getiren, e, orada e, oynama, oyna, oynatılan o projelerde tercih edilen isimler de var. Bunlar çok önemli. Biz e, önceki tabii jenerasyondan e, Haluk Bilginer'i e, biliyoruz. E, yani en çok bildiğimiz isim oydu. E, çok büyük yapımlarda da rol aldı kendisi. E, ve tiyatro ve sinema, işte dizi olsun. E, artık onun arkasından gelen yeni jenerasyon da sağlam geliyor. Bu da çok sevindirici bir şey. E, daha da güzel şeyler imza atacağımıza ben yürekten inanıyorum. Yeter ki e, maddi manevi ülkemizin de e, devletin de katkıda bulunması e, şart. Her türlü imkanları sunması şart. Yoksa e, kendi imkanlarıyla dönüyor işte. Buna rağmen yine başarılar. Efendim bizi izlemeye devam edin. Yeni haber ve Mutlaka yeni güzel şeyler olduğu zaman haberiniz olacak buradan. İyi günler diliyorum.